Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimi arıyorum videosu çekiyoruz. Bu benim şu an kanalımda ikinci video olacak. Aşırı hala kamera karşısında geriliyorum. Instagram'a bırakmış olduğum kutucuktan arkadaşlar sizin numaralarınızı istedim biliyorsunuz. Siz de numaralarınızı bıraktınız. Onun içinden seçtiğim on on beş tane böyle numara var. Onları arayacağız. Aşırı gerginim. Nasıl bir tepki alacağımı hiç bilmiyorum. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk numaraya şu an girdim. Yazacağız. Çok gerginim. Ay kare otuz bir kare yapıyoruz. beş yüz kırk dört. Ay çok sev... <laughs> Herkesin numarasını burada yayıyorum. Arıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Vallahi bastım.
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir.
Kendi numaramla aramamı bekledi herhalde. Neyse arkadaşlar, ilkini arayamadık gördüğünüz gibi. İkinci olarak kız birisi var. Kız birini arayacağım. Çok heyecanlıyım. beş yüz bir. <laughs> Evet, ikinci numaramıza geçiyoruz. Arıyoruz.
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrı.
Arkadaşlar normalden arıyorum. Herkes bu arada özel numarayı kapatmış şeylerini. O yüzden normalden arıyorum. Yapıyorum bunu. Yapıyoruz bu sporu. Ay çok geriliyorum. <laughs> Nasıl bir tepkiyle karşılaşacağım? Açmazmış bir de. Alo merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Defne değil mi?
Evet.
Defne sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
<laughs> Evet sen.
on dört.
Sen ne kadar tatlısın, sesin ne kadar tatlı. Benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo, kimsin?
Nasıl bilmiyorsun? Kapattı. Alo?
İnternet gitmiyor da.
Çekmiyor mu? Çekiyor çekiyor, şu an sesin geliyor.
Evet, kim?
Ben Azra. Numaranı yazmışsın.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Benim hakkımdaki düşüncelerini işte ne bileyim.
Ya abla bence çok, sen çok güzel bir kızsın yani. Videolarını da ben çok seviyorum.
Çok tatlı değil mi? Çok tatlısın. Şu an YouTube videosundasın bu arada. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Kanala abone olun.
Seni yerim ya. Benden istediğin herhangi bir şey var mı?
Yok abla, görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Çok tatlıydı ya. İnşallah hep böyle tatlı şeyler çıkar. Şimdi Yiğit diye birini arayacağız arkadaşlar. Arıyorum. Erkekleri ararken çok geriliyorum ya. Alo, alo. Yiğit oradasın, konuşsana.
Alo.
Yiğit merhaba.
Merhaba, kimsin?
Kim olmamı istersin?
Hiç kimse.
Nasıl ya? Unuttun mu beni?
Of, kimsin, boş yapmazı söyle.
Nasıl unuttun beni Yiğit?
Ben kimsin?
Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin?
Yiğit ben senin eski sevgilin.
Yanlış numara o zaman. Benim hiç eski sevgilim olmadı.
Ya ben seni çok özledim ama.
Yanlış numara o zaman kardeşim.
Öyle mi diyorsun?
Tabii benim hiç eski sevgilim olmadı. Sevgilim olmadı.
Allah Allah.
Tabii.
Numaranı peki bir yere yazmış olabilir misin?
Ne?
Numaranı diyorum, bir yere yazmış olabilir misin?
Hayır, yemezler o numarayı.
Azra ben.
Azra?
Evet Azra ben.
Azra kim?
Numaranı yazmışsın ya benim Instagram şeyime, kutucuğa. Aa evet, evet.
Yok yok, Bunlar videoda falan paylaşılmasın, hayır.
Ama şu an YouTube videosundasın.
Hayır hayır.
Evet evet.
Benim çalıştığımdan dolayı kafam durdu, dondu, şey oldu, mahvoldu.
Numaran gözükmeyecek bu arada, rahat olabilirsin.
Ha yok, onu biliyorum da işte ses rezil olduk, neyse.
Ha, bir şey, söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayırlısı. Hayır, videoyu beğensinler. Yani abone olsunlar, başka da bir şey diyemiyorum.
Tamam. Kendine dikkat et. Görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Bay bay. Neyse güzeldi. Ay bir an çok korktum bu arada, biliyor musunuz? İlk baştaki tepkisinden dolayı. Evet, ben küfür falan edecek sandım gerçekten. Şimdi bir sonraki numaraya geçiyoruz arkadaşlar. Adı da Arda'ymış. Evet, arıyoruz. Çalıyor. Bu arada herkes de yazdığını unutuyor ha. Kimse beni hatırlamıyor. Ben herkes hatırlar diye düşünüyorum. Alo merhaba Arda Bey.
Bu? Merhaba, buyurun Arda Bey.
Arda Bey, kapıyı açabilir misiniz? Kargonuz geldi.
Arda Bey.
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
Açıyor musunuz? Alo. Alo.
Açtım, yoksunuz.
Oradayım ben. <laughs> Arda. Arda merhaba. Azra ben.
Merhaba.
Numaranı yazmışsın Instagram'da kutucuğa da.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Ne oldu ki?
Hiç tahmin etmemiştim.
Şu an YouTube videosundasın bu arada.
<laughs>
Hı? <laughs> Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yok, hiç beklemiyordum.
Anladım. Peki. Kendine dikkat et o zaman.
Ben de Cemre.
Görüşürüz. Ay arkadaşlar ya. <laughs> Kapıyı açtı ya. Ben gerçekten kapıyı açmasını asla beklemiyordum. Ama ne bileyim, üzüldüm biraz ya. Daha ne kadar gideyim. Kapıyı açtı çocuk, daha ne yapayım? Oradayım gel falan mı yapayım? Korkuyorum arkadaşlar. Ben daha birini aramak istemiyorum ya. Hanun diye biri var. Arayayım mı? Hanun diye birini arıyorum. İşleteceğiz. Tabii ki. Arıyorum. Allah'ım şu, şu çalışta her seferinde kalbim gidiyor.
Alo.
Alo merhabalar.
Merhaba.
Ee, sen kendini ne zannediyorsun?
Niye?
Benim arkamdan konuşmak ne ya? Hanun.
Anur?
Hanun değil mi adın?
Yo.
Neyse işte. Sen kendini ne zannediyorsun?
Ya kimsin sen?
Kim olmamı istersen o. Sen kimsin sen sen?
Hı.
Sen kim oluyorsun?
Sanırım yanlış numarayı aradın.
Yok yok, ben sesinden tanıdım, sensin.
Ya hayatımda kaç tane kızla konuştum sanki?
Kaç tane kızla konuştun?
Maksimum bir ya da iki. Annem, ablam. Evet.
Hanım, ben üçüncüyüm herhalde o zaman. Annen, ablam, ben de üç.
Sesim bir yerden tanıdık geliyor ama.
Nereden tanıdık geliyor?
Allah. Bir tane Instagram fenomeni bir tane kız var, onun sesine benziyor.
Adı ne ki onun?
Azra.
Hmm, olabilir miyim acaba ben?
Olabilir misin?
Bilmiyorum artık. Acaba sen Instagram kutucuğuna numaranı yazmış olabilir misin?
Yazmışım demek ki.
Hanım benim, benim Azra. <laughs> Azra ben.
Ben de Han.
Ha, Han, Han, memnun oldum. Şu an YouTube videosundasın.
Ben de.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Takip etsinler, başka diyeceğim bir şey yok.
Tamam. Ben tanıştığıma memnun oldum. Kendine dikkat et.
Ben de bay bay.
Evet arkadaşlar, Han'ın da söylediği gibi kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki kişiye geçelim. Emrul, ya kız yok mu ya? Azra var. Adaşım birini buldum. Onu arayacağım şimdi. beş Azra'yı arıyoruz arkadaşlar. Nasıl bir tepki verecek merak ediyorum. Evet, hadi bakalım.
Açılıyor. Normalden arıyorum. Açmıyor ama.
Alo.
Alo merhaba.
Merhaba.
Seninle bir şey konuşacaktım ben Azra.
Ben Azra değilim. Kimsiniz siz?
Arkadaşıyım ben Azra'nın.
Kimsiniz? İsminiz ne?
Su.
Su mu?
Evet.
Nereden arkadaşısın peki?
Okuldan.
Ne, ne konuşacaksın?
Kendisiyle benim bir konuşmam gereken bir şey vardı ama müsait değil mi?
Bir saniye bakayım. Azra, Azra arkadaşın arıyor. Kim Su diye birisini tanıyor musun? Ne? Su. Yok. Alo.
Alo.
Al konuş Azra.
Azra.
Alo.
Alo Azra.
Efendim.
Su ben. Tanımadın mı beni?
Su mu?
Niye anneni bilmemiş gibi yapıyorsun? <laughs> Ben seninle bir şey konuşacaktım.
Tanımadım ki. Kimsin sen?
Müsaitsen bir yere geçer misin? Seninle bir şey konuşacaktım. Müsait misin?
Evet.
Sen benim sevgilimle konuşmaya başlamışsın da sen hayırdır?
Birader sen hayırdır?
Ne?
Benim sevgilimle diyorum konuşmaya başlamışsın diyorum. Sen hayırdır?
Ben seni tanımıyorum ki.
Tanıyorsun. Niye bilmemezlik ayağına yatıyorsun şu an?
Tanımıyorum seni.
Azra ben Azra Azra.
Ha.
Annenin numarası mıydı bu?
Evet. Azra nasılsın?
Hı. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
YouTube videosundasın şu an. Bir şey söylemek ister misin?
Şey aklıma soru gelmiyor da şu an.
Yok yok, bir şey söylemek ister misin dedim sadece.
Yok yok.
Tamam, ben tanıştığıma çok memnun oldum. Kendine çok dikkat et.
Ben de oldum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Annesi bir an bana dalacak falan sandım bu arada. Çok gerildim. Arkadaşlar ya annenizin numarasını falan yazmayın, ben geriliyorum. Neyse bir sonraki numaraya geçiyorum. Emrullah arıyoruz. Ay, bu işin sonu inşallah tatlı kapanır. Çünkü ben korkmaya başladım yavaş yavaş. Kurban yazmış ki numarasını yazmış, inanmıyorum ama neyse. O zaman seni inandıralım. sekiz yüz. Herkesin numarasını burada yayacağım şimdi bak. Sesli sesli söylüyorum. Evet. Niye kimse telefonu açmıyor ya? Direkt açsınlar şöyle. Rejiden bana bir çikolata. Alo.
Alo.
Kurbanla mı görüşüyorum?
Efendim?
Kurbanla mı görüşüyorum?
Ne kurbanı anlamadım.
Adınız neydi?
Adım Emrullah.
Ne?
Emrullah.
Ha, Emrullah. Emrullah pardon. Pardon Emrullah Bey. Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ee, ben sizi Halkbank'tan arıyorum ama müsait miydiniz?
Halkbank'tan aramıyorsunuz. Ben bir şey tahmin ediyorum. Büyük ihtimal oradan aranıyorum.
Ne tahmin ediyorsunuz acaba?
Ee, bugün e, Instagram'da Azra diye birinin hikayesinde bir şey attım. Büyük ihtimal oradan aranıyorum.
O kim?
Ee, TikToker, fenomen, YouTuber.
Yok, ben o değilim yalnız. Yanlış düşünüyorsunuz.
Bütün videolarda izlemişim.
Ee, biz yalnız burada kurumsal bir şeyden bahsediyoruz şu an. Lego lugo yapmayın.
Bir de aradığınız numara kurumsal değil.
Numaramın kurumsal olup olmadığına sen mi karar veriyorsun?
Ee, çünkü cep telefon numarasıyla aradınız. Kurumsal numaralar sıfır dört yüz yirmi iki ile sıfır iki yüz on iki ile başlıyor.
Yok, yanlış biliyorsunuz. Bundan sonra böyle.
Hayır, ben sizi tanıdım Azra Hanım. Çünkü bütün
Of ya, olmuyor. Evet evet Azra ben. YouTube kanalındasın şu an bu arada. Haberin olsun.
merhabalar herkese. Tüm videoları izlemişim. Sesiniz böyle aklımda yankı yapıyor.
Evet. Ee, bu arada bu numara arkadaşımın telefonu. Haberiniz olsun.
Evet.
Onu söyleyeyim. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Sizleri çok seviyoruz. Gerçekten çok başarılı buluyorum.
Hmm. Ya, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben tanıştığıma çok memnun oldum. Kendine çok dikkat et.
İyi günler.
Bye. Hmm. Adam inanmadı. <laughs> İnanmadı arkadaşlar yani. Arkadaşlar Mustafa'yı arıyoruz. Hazırsak. Bas.
Alo.
Alo.
Mustafa. Mustafa mağarada mısın? Sesin gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Hı, birazcık yankılı geliyor da. Ee, Mustafa ben seni çok özledim.
Nasıl yani?
Ben o eski yaşanan anılarımızı falan çok özledim. Ben tekrar hatırlıyorsun bence.
Hangi eski yani? Hiç hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Ha, yeni anılar mı biriktirelim yani? Onu mu istiyorsun? Tamam.
Olur.
Hı, neredesin şu an?
Ne zaman? Ben evdeyim.
Evden...
Sen neredesin?
Efendim?
Sen neredesin? Evdeyim ben.
Ee, yanıma gelir misin?
Hemen
Ee, aşağıdayım, kapının önündeyim.
kapımın önündesin.
Evet, unuttun mu?
Bak, bakıyorum hemen.
Bakıyor gerçekten. Mustafa sen beni özlemedin mi?
Ben seni tanıyamadım şu an.
Tanıyorsun bu arada sesimden bence şu an.
Tanımıyorum.
Kim, kim olmamı istiyorsan oyum işte.
Alo. Ne?
Ya beni tanıyorsun ya Mustafa.
Tanımıyorum.
Bilerek yapma şu an. Kırılıyorum gerçekten bak.
Dostum seni tanımıyorum.
Dostum mu? Alındım bak şu an ama. Bir insan eski sevgilisine dostum der mi?
Kimsin sen? Eski sevgilim mi?
Evet.
Hangisi?
Erkeklerin gerçek yüzünü görün.
Hangisi?
Ne demek hangisi?
Çok var.
Hani şu dört kızla aldattığın.
He. O beş beş de o dört değil.
Ne demek? Ne? Abi inanmıyorum ya. Erkek değil misin sen? Aynısınız hepiniz.
Yapacak bir şey yok.
Muratlık şaka mı?
Şaka mı? Şaka. Sen kimsin? Hadi neyse şakayı bırak, kimsin?
Azra ben.
Azra.
Hani numaranı böyle Instagram storylerine falan yazmışsan.
He. O Azra.
Hala rahat bu arada. Evet evet o Azra. Artık başka nerelere de yazıyorsan hatırlayamadın.
Bu seni hiç alakadar etmez Azra.
Peki. Söylemek istediğin bir şey var mı?
E, ne haber, nasılsın?
İyi sen?
İyi. Ne yapıyorsun?
İyi.
Video mu?
YouTube videosundasın şu anda.
Ciddi mi?
Ciddi.
Bunlar yayınlanmasın ama.
Yok, yayınlanacak. Ben istiyorum çünkü.
Ben istemiyorum abi.
Söylemek istediğim başka bir şey yoksa kapatıyorum.
Söyle, kanala abone olsunlar.
Evet.
Beğenmeyi unutmasınlar. Beni de Instagram'dan takip etsinler.
Evet arkadaşlar. Tamam. Teşekkürler. Ben tanıştığıma memnun oldum. Kendine dikkat et.
Ben de görüşürüz.
Bye. Abi bu erkeklerin hepsi mi aynı olur? Ne demek beş kızla aldattım falan. Sabahtan beri erkek nefretimi kusuyorum. Peki rahat rahat konuşması şaka mı ya? Neyse tamam. Başka bir numaraya geçiyorum. Elif diye birini arıyorum. Hazır mısınız? Açmıyor ya. Niye kimse açmıyor benim telefonumu?
Efendim?
Alo Elif.
Elif kim?
Elif. Elif'le görüşmüyor muyum ben?
Ne Elif? Yok. Alo.
Instagram'a yazmıştın ama kutucuğa Elif. Sen yazmadın mı?
Yok, Elif diye hesabım yok benim.
E, bu numaraya yazmışlar Elif. Elif diye bir hesap bu numaraya yazmış.
Sen kimsin?
Azra ben.
Hangi Azra?
Saygılı.
O kim?
Sosyal medyayla ilgileniyorum da ben. Instagram'a kutucuk bırakmıştım. YouTube videosu çekiyorum şu an.
Tamam, niye aradınız şimdi?
E, siz numaranızı yazmışsınız da oraya. O yüzden sizi aradım. Şimdi bu numarayı sen yazmadın mı? Ben anlamadım.
Yok, ben yazmadım.
O zaman senin ne fake'in mi var ya da eski kız arkadaşın falan mı senin numaranı yazdı?
E, bilmiyorum, onlar olabilir.
Kaç yaşındasın?
on dokuz.
Nerede oturuyorsun?
Ben mi?
Hı hı.
Hatay'da.
Hatay. İskenderun.
Aynen.
Oha! <laughs> Nasıl tutturdum?
Sen?
Ben de Hatay İskenderun.
Allah Allah.
Köprünün oradayım şu an. Gelebilir misin?
Yok, gelemem şu an.
Dediğim gibi işte.
Moladasın ama benim için böyle bir beş dakikanı ayıramaz mısın?
Başka zaman.
Ama benim başka zamanda bir vaktim yok. Ben şu an müsaitim. Köprünün altında seni bekliyorum.
E, o, e, o zaman yapacak bir şey yok.
Şaka yapıyorum bu arada ya. Hatay'da falan değilim. Şaka. Videodasın.
Neredesin? Neredesin?
Ofisteyim. Kapatacağım da.
Ben numaramı yazan eksime selamlar yolluyorum. Kim yazdıysa artık.
Elif adı bu arada. Bilgin olsun, belki tanıyorsundur.
Yok, fake'tir yüksek ihtimal, Elif diye yok.
Hmm, iyi tamam o zaman. Başka bir şey söylemiyorsan.
Benim de görüşürüz.
Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın Allah aşkınıza. Ekslerinizi gerçekten böyle mi yazıyorsunuz numaralarını? Ben hiç böyle şeyler yapmıyorum ya. Mert'i arıyoruz. Mert, ben gerçekten çok yoruldum ya. Gerçekten dayanamıyorum kanka. Ne yapmam lazım?
Yani dün ne oldu biliyor musun? Bir daha tekrar aldatıldım. Ve bana dedi ki aslında seni seviyordum ama o an aklımda sen vardın ama dedi hani şeytana uydun falan dedi. Gerçekten dayanamıyorum ya. Böyle şeyler hep benim başıma geliyor. Geçen sana anlatmıştım biliyorsun. Ne yapmalıyım sence şu an?
Sen kimsin?
Kanka beni tanımadın mı? Kanka çok kötüyüm gerçekten bak.
Sen kimsin oğlum?
Hani başka ne yaptı biliyor musun? Sonra işte dedi ki bana buluşalım dedi. Her şeyi affettireceğim biliyorsun dedi. Hani seni ne kadar çok sevdiğimi, gerçekten beni seviyor kanka. Aldatsa da seviyor bu arada yani.
Bence öyle yani. Bence sevmeli.
Ee, ondan sonra işte akşam buluşacağız kanka da sence ben affedeyim mi yoksa buluşmayayım mı yoksa yüzüne su mu dökeyim? Ne
Kim kanka?
Sen kimsin?
Kanka ben sana bir şey, soru soruyorum şu an. Neden cevaplamıyorsun?
Sen kimsin?
Beni bırak, sen kimsin?
Sen beni bırak, ben seni aradım. Sen
Ben sen benim adımı biliyorsun. Ben senin adını bilmiyorum. Söylesene kimsin?
Kanka diyorum işte, beni tanımadın mı?
Hayır.
Melike ben.
Ne?
Melike.
Melike kim oğlum?
Kanka Melike işte.
Ne diyorsun oğlum sen? Kafan mı dön bende ya?
Ortaokuldan Melike ben. Hani sana aldatıldığımı falan anlatmıştım dört beş kere.
Dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçer gibi bir halim mi var?
Ya Allah için.
Seninle şu an ciddi konuşuyor. İnanmıyorum, bir daha arıyorum. Alo.
Ha?
Azra ben ya. Numaranı acaba hani böyle bir Instagram kutucuğuna falan yazmış olabilir misin?
Abla sen misin?
Benim.
Ciddi.
Ciddi, evet. Bu arada şu an YouTube videosundasın. Bir şey demek ister misin?
Kalbim duracak.
<laughs> Neden? Sakin ol.
Ee, öylesine yazmışım, hiç düşünmüyordum. Vallahi kalbim duracak.
Şu an herkes seni duyuyor. Bir şey söylemek ister misin?
Bir şey söylemek vallahi hiç tahmin etmiyordum.
Videoya.
Çok mutlu oldum.
Gerçekten.
Seni çok seviyorum abla, haberin olsun.
Ablam, ben de sizi seviyorum. <laughs> Başka benden istediğin bir şey var mı?
Canın sağlığı abla, dikkat et kendine. Görüşürüz.
Aa, çok tatlı konuşmadı mı? Beni duyunca yalnız sesi bir yumuşadı fark ettiyseniz. Ben bir korktum ilk önce. Ben bunu hep üpürdetirken boğazıma kaçıyor. Bir tek şeyde korktum. Annesi telefonu açtı ya, kadın çok otoriter bir kadına benziyordu çünkü sesi böyle. Bir dava edecekmiş bir tipi vardı. Yani konuşması vardı daha doğrusu. Onun dışında güzeldi ya. Ben o kadar korktuğum tepkiler almadım bence. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, çekmemi istediğiniz içerikleri yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye.